Cesur ve Güzel'in içindeki e, bazı kelimeleri sevgili Ulu aldı. Çok güzel bir V T R yaptı Ulu bizim ekiple beraber. Ellerine sağlık gerçekten de. Güzel bir halk müziği, oyun havası eş, eşliğinde cümleleri arka arkaya yerleştirmiş ve bence çok güzel bir şey çıkmış. Bu da bizim Cesur ve Güzel'e küçük bir hediyemiz olsun. Hep beraber izleyelim.
Hazırsanız başlayalım.
Tahsin Korlu'da. Ha?
Bir. Korhan Korlu'da. Ne oldu? İki.
Adalet Korlu'da. Ne oldu?
Üç.
Sühan Korlu'da.
Yes.
Dört. Adım Cesur. Memnun oldum. Murat Aydın Barış.
Çete toplanmış.
Lütfen hatırlatalım.
Cesur'la ben şöyle.
Baba baba.
Cesur'la ben böyle.
Baba baba. Kora kor, kora kor. Git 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 git.
Hayırdır?
Babacığım, babacığım. Kimse yok mu?
Ama ne roman, ama ne roman.
Ha?
Söke söke, söke söke.
Oo, oo. Yok, yok.
Ne? Ne?
Mucuk, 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 mucuk.
Kimmiş benim sevgilim?
Mucuk, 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 mucuk.
Sakin kızım, sakin, sakin.
Kora kor, kora kor. Baba baba. Ne oldu?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Boşanıyorum. Yapma, yapma.
Ben ne yapacağım abi?
Orhan nerede babacığım?
Çünkü haklıyım.
Bak.
Aha da şuraya yazıyorum.
Kaşınma. Kes.
Daha büyük alkış Ulu'ya, Ulu'ya. Beyni patladı adam bunları yaparken. Ellerine sağlık kardeşim.
Ay, çok güzel olmuş ya.
evet. Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Vallahi böyle çalışınca bizim de keyfimiz yerine geliyor. İyi ki böyle bir ekibim var. Sırtımı yaslayıp geliyorum onlara gerçekten de.
Hala benim V T R'yle dalga geçiyorlar benimle.
Hangisiyle? Tokat atıp makyaj olan V T R'yle mi?
<laughs> Bir de sobada yan, yanan ne neydi o bir şeydi.
Neydi?
Ay çok her birisinde ayrı ayrı kafa buluyorlar ben.
Vallahi ee...
Çok şahaneydi ama.
Ya bu programın üç tane ana damarı var. Bir konuklar, iki ben bile demiyorum seyirciler kendimi katmadan. Üçüncüsü şu V T R işi.
Süper.
Yani çok önemli. Hem konuk kendine keyifli hissediyor, çalışıldığını hissediyor. Hem bizim ekip çok bunu yapmayı seviyor. Hem de bu V T R'ler bir gün sonra sosyal medyada dönmeye başlayınca biz keyiften ölüyoruz. Senin de bunlara katkın çok oldu. Teşekkür ediyoruz. Zafer'cim son olarak söylemek istediğim şeyler var mı? Bir tiyatrodur, başka bir şeydir, herhangi bir şey, bir oyun oyun herhangi bir şey.
Yok, vallahi şu anda çok mutluyum. Gayet güzel bir ortam var.
Ee, şeyin, e, kitabın ikincisi çıkacak mı? Yazmadığın daha bir sürü hikaye vardır belki.
Ya var ama öyle yazım konusunda çok iddialı biri değilim. Dediğim gibi hayatımda ben ilk defa bir kitap yazdım. İnsanlar en azından benim e, yaşadığım ve paylaştığım anılarımı onlar da okusunlar.
Vallahi yazım konusunda iddialı olmadığın için bence çok güzel bir kitap çıkmış.
alsınlar.
Çünkü su gibi gidiyor. Yani eğer biraz yazayım deseydim belki bu efekti alamayabilirdik.
Teşekkür ederim.
Başka bir yere gidebilirdi iş yani.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru.
Suzan'a en son geleceğim ama film ekibine söyleyeyim. Filmle ilgili söylememiz gereken, anlatmamız gereken bir şeyler kaldı mı? Vizyona giriyor.
Var, gidin izleyin. Çok güzel bir film.
Evet, İstanbul'u görmek istiyorsanız, iyi bir aşk, cesaret, tutku filmi görmek istiyorsanız,
Özellikle Ferzan Özpetek filmi izlemek istiyorsanız.
istiyorsanız, o da evet kırk yılda bir denk gelir. Onun için hem Ferzan Özpetek'e hem bu ekibe hem bu ekibin bütün emekçilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sana teşekkür ediyoruz. Alkışları hem onlara gönderiyoruz hem Zafer'e gönderiyoruz. Suzancığım, seninle kapanışı yavaş yavaş yapalım.
Yapalım.
Hangisini yapalım?
Ya aklıma ne geldi biliyor musun biraz önce?
Evet.
Sen hani herkese kiminle çalışıyorsun, kiminle ilk başladım falan gibi sordun ya.
Evet.
Ben hem Toto Karaca'yı boyadım hem de Turgut Özal'ın e, hologramını yaptım. Aradaki duruma <laughs> bakar mısın?
Evet ama
Çok tuhaf bir duyguydu. Geçen gün kızım diyor ki anne sen bizim zamanımıza da yetiştin ya diyor. Çünkü hem Toto Karaca'yı boya, hem Haldun Taner'le çalış, hem bu tarafta geç hologram yap. Zamanı yakalıyorum arkadaşlar.
Süpersin.
Haberiniz olsun yani.
bence e,
İnanılmaz.
Her türlü.
Harika.
bir kitap çıkartması
Zamanı
Evet.
gereken de o.
Aynen, kesinlikle.
Evet, evet.
Bir kitap çıkartması gereken de sensin diyorum.
Zamanı yakalayacağım. Çıkaracağım inşallah.
Yakışır.
Vallahi.
Kafayı yemeden, yani kafa unutmadan manasında.
Evet. Bu anıların taşınması lazım çünkü bu tarafa.
Evet inşallah.
Arabesk mi istersiniz? Yoksa Türkiye şarkıları mı ister?
Türkiye şarkıları yapalım.
Türkiye şarkıları. Peki.
Türkiye şarkıları yapalım. Balkan enstrümanları şöyle bir Türkiye'yi gezelim. Herkesin yüreğine dokunalım azıcık azıcık.
Dokunalım. Alkışlar Suzan için.
Tamam. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Ciğerim yanıyor yar yar, gözlerim ağlar. Ciğerim yanıyor yar yar, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı dağlar aman aman. Benim zalim derdim cihanı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anadan babadan yardan ayrı koyarlar.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anadan babadan yardan ayrı koy. Haydi Karadeniz. Havşak. Haydi. Tabancamı sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Tabancamı sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Haydi İç Anadolu, Denizli, Ankara. Hey, hey. Hoppa.
Kesik çayır biçilir mi?
Haydi.
Sular soğuk içilir mi?
Hayda. Hoppa. Hop, hop.
Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi?
Geç diyor. Yerim seni. Haydi hep beraber. Aman desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Aman desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Haydi Ege! Ege, eller havaya!
Bir Beyaz Show'un daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Filme mutlaka gidin. Ee, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Yatacaklara Allah rahatlık versin, kalacaklara iyi geceler. Hoşça kalın.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanı. Haydi üç gün oldu Cemile'm ben bu derde düşeli. Haydi üç gün oldu Cemile'm ben bu derde düşeli. Kaydırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, güne gelin hoca memişe. Kaydırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, güne gelin hoca memişe. Haydi doğuya gidiyoruz. Diyarbakır güzel bağlar,
Hanım ey lorke,
suları sız gibi çalar.
Hanım ey lorke,
Ali Paşa mahallesinde
hanım ey lorke,
lorke oynar güzel kızlar. Delale lorke, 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 hanım lorke, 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 lorke. Gülay buraya gel. Gülay, lorke, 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 hanım lorke, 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 delale lorke. Sendeki kaşlar bende de olaydı ya. İstanbul'a döndük. Haydi. Gülay Sınçı. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Sendeki gözler bende de olaydı yar. Sendeki gözler bende de
Olaydı yar. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.